Dağıldın mı sen? <gasps> Korktun mu sen? Tipi tip seni. Tipe bak ya. Abi sen ne yapmıştın buna ya? İyice böyle yavru kediye dönmüş. Pisi soktun mu? Ha bak orası önemli.
Ha o arkadaşla bizim aramızda ya.
Aldım ben mesajı. Keşke böyle iki tane de sağa sola çaksaydın ya.
Oğlum Oğulcan abartma ya. Zaten sindi duvara kedi gibi kalkmadı oradan. Öldüğün teki zaten. Saçmalama.
Ya intikamım yarım kaldı biliyor. Tam olarak ne oldu? Ya keşke kameraya alsaydın.
Oğulcan yürü oğlum ya. Yürü saçmalama hadi.
Ya bu saate kadar gelmeleri lazımdı. Arayalım mı?
Ya ders başlayacak şimdi. Teneffüste arayalım. Sen ne sırıtıyorsun?
Karıştırma sister ama çok güzel şeyler oluyor bak. Keyfim on numara beş yıldız.
Allah Allah ya. Herkes de bir acayip bugün ha. Geldi pislik.
Ne oluyor Berko? Ne bu hal?
Yok bir şey.
Psst. Bebeğim. Ne oldu, ısırdılar mı seni ya? İşte böyle ödetirler adamı.
Ne oluyor oğlum?
Ne ne oluyor ne oluyor Doruk? Yok bir şey dedim ya, ne sorup duruyorsun?
Tamam tamam sakin ol şampiyon.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Oturun. Derse başlamadan önce bir duyuru yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz sene başında bir kardeş köy okulu seçmiştik. O okulda yapılması gereken bir kütüphane var ve yardım kampanyası düzenlenmesi gerekiyor. Aranızda bu konuda gönüllü olabilecek...
Ben yaparım hocam.
Bu sabah Doruk'un içine Melisa kaçmış galiba.
Benden bile hızlı çıkması peki.
Kısa zamanda bağış toplanması gerekiyor Doruk. Yapabilir misin?
Hocam oldu bilin ya. Tamamdır tabii ki.
Öyle diyorsan teneffüste gel, detayları konuşalım.
Tamamdır. Teneffüste detayları, yardım için detayları şey yaparız hocam.
Ateşin yok değil mi senin? İyisin.
Ne alaka kızım? İlk defa mı iyilik yapıyorum ben?
Evet, ilk defa.
İyi o zaman. Alış. Bundan sonra göbek adım iyilik Atakul.
Acaba diyorum böyle ruhunu uzaylılar falan ele geçirdi de ne bileyim bedeniyle aramıza falan mı karışmaya çalışıyor? Kendi kendine yapmasından daha mantıklı bence.
Ben şu an tam olarak ne gördüm öyle ya?
Kardeşim, dönmüşsün işe Kadir'im ha? E ver bir şeyin de hadi içeyim o zaman.
Daha demlemedim şeyi.
E tamam canın sağ olsun boş ver.
Hayırdır sen ne yapıyorsun burada?
Ee, kardeşim biliyorum ben malum işsiz kaldım ya. E buralarda da böyle bir iki işim vardı. Hazır gelmişken şu güzel suratını bir göreyim dedim ya. Öyle uğradım yani.
Mozo, ne diyeceğim sana? Burada benim yanımda biri çalışıyordu ya.
Ha?
İşten ayrılmış. Acil birini arıyorlar. Konuşsam müdürle?
Deme. Harbiden mi lan? Oğlum konuşsana. Çok iyi olur ha Kadir. Vallahi süper olur lan.
Tamam. O iş bende, sen haber bekle benden.
E hadi kaçıyorum ben.
Mozo.
Ha kardeşim.
Ya bende beş kuruş para kalmadı. Sende varsa ateşlesene biraz.
Var bende bir iki yüz lira var oğlum. Al kardeşim ne kadar istiyorsun?
Yüz versen yeter.
Al oğlum. Hı.
Eyvallah birader.
Şş, hadi. Haber et bana. Tamam hadi. İyi bak kendine eyvallah.
Harika. Sen ne düşünüyorsun? Doruk, istersen gel yardım kampanyasının detaylarını konuşalım.
Hemen hocam, hemen. Geleyim de konuşalım şu yardım işini, köy okullarına yardım işini konuşalım.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor Olcan?
Ben demin bir kıvılcım mı gördüm sanki? Ha? Böyle elektrik alıp veren birilerini gördüm gibi. Sen de gördün mü?
Olcan Türkçe konuş.
Kuzi, Doruk'la aranızda ne var? Ha? O ne bakıştı öyle ya?
Ben bakış falan görmedim.
Efendim?
Neden bahsettiğini anlamıyorum şu an.
Ha. Ah. Konuş ya, buyur konuş, anlat. Susma öyle. Külahıma anlat.
Olcan.
Bak kimseye anlatmayacaksın ama, tamam mı?
Söz.
Doruk benden hoşlandığını söyledi. Şu anda da ona güvenmem için iyi biri olduğunu kanıtlamaya çalışıyor.
Vay arkadaş challenge'a gel ya.
Ama bak kimseye söylemeyeceksin, bozuşuruz ha.
Söz? Söyler miyim hiç? Sen gülüyorsun ya. O yeter. Vay arkadaş ya. Etraf yanıyor ya. Haberimiz yok. Kız tamam ya utanma dur. Asiye. Ömer ne olmuş?
Üstünü yenilemiş herhalde.
Bir farklı olmuş sanki.
Selam, Ayşe ben.
Merhaba.
Asiye benim ikizim.
Merhaba.
Selam Ayşe'cim. Kuzisi bende, Oğulcan. Başına top çarptığında oradaydım yani.
Doğru. Seni nasıl unutabilirim ki zaten? Ee, ben sınıfa geçeyim. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. E, bakışacak mıyız böyle?
Nereden çıktı bunlar?
Ya bunlar Ayşe aldı. Erken doğum günü hediyesi. Şişt. Konuşmuyor muyuz?
Yo konuşuyoruz.
E niye yüzüme bakmıyorsun o zaman?
Ya içim soğudu be kuzi. Onu böyle dengelemeye çalışıyorum. Sonuçta babamı döven herifin parasını alıp şikayetini çektin yani. E ben de bir kuruldum sana haliyle. Sabredeceğim biraz. Asiye, ben bir kantine gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Oğulcan da Aybike de çok bozuldu yaptığın şeye. Hepimiz gibi.
Ben ne yaptıysam hepimizin iyiliği için yaptım. Tamam.
Keşke bizim fikrimizi de sorsaydın o zaman. Böyle kendi kendine bencilce abuk subuk kararlar vermeseydin.
Neyse ya sonra konuşuruz.
Akşam eve dön. Hepimiz konuşacağız.
Dönmeyeceğim Asiye. Ayşe'de kalacağım.
Ömer iki gündür tanıdığın kızın evinde kalmak ne demek ya?
Ben dün son sözümü söyledim Asiye. Abim bana inanmıyor olabilir. Ama ben artık başımın çaresine kendim bakacağım. Anladın?
Çalışıp para kazanacağım. Sonra da hepimizi oradan kurtaracağım. Hepimizi.
Sen kimi kurtarıyorsun ya? Ben gayet iyiyim. Kardeşlerimle olmaktan da çok mutluyum. Öyle o kadar sefillik içinde de değiliz bu arada. Abartma, zor günler geçiriyoruz o kadar.
Kendini kandırıyorsun Asiye. Çok duygusalsın. Bize lazım olan ne biliyor musun? Ha? Ben biliyorum. Para. Çok para. Rapor verme kısmı bittiyse artık.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.